Bu ay, dünyaca ünlü K-pop grubu BLACKPINK, heyecanla beklenen büyük dönüşünü P U B G Mobile ile yapıyor. Geçmişte oyunla işbirliği bulunan BLACKPINK, şimdi ise P U B G Mobile'da oyun içi konser performansı göstererek işleri bir sonraki seviyeye taşıyor. BLACKPINK ve P U B G Mobile hayranları bu sanal etkinlik kapsamında bir araya gelerek dünyada bir ilke imza atacak. Bu heyecan verici oyun içi konser etkinliği ile müzik ve oyun severler BLACKPINK'in klasik hitlerinden oluşan performansını izlemek için iki harika fırsata sahip olacak. Etkinlik Kuzey ve Güney Amerika'da yirmi iki yirmi üç Temmuz ve yirmi dokuz otuz Temmuz tarihlerinde, dünyanın geri kalanında ise yirmi üç yirmi dört ve otuz otuz bir Temmuz tarihleri arasında gerçekleşecek. iki bin yirmi yılında BLACKPINK'in 'The ALBUM lansmanını kutlamak için yapılan işbirliğiyle bugüne kadarki en başarılı ortaklıklarından birine imza atan P U B G Mobile, şimdi ise ilk oyun içi sanal blackpink konseriyle dünyanın her yerindeki oyunculara ve Blinklere tamamen benzersiz bir deneyim yaşatmaya hazırlanıyor. Grubun hayranları gerçek blackpink deneyimini sadece konsere gelerek değil, grubun performansları sırasında giyeceği özel yapım performans kostümlerini alarak da yaşayacak. Kostümler yirmi üç Temmuz'dan otuz bir Ağustos'a kadar oyunculara açık olacak ve Jisoo, Jennie, Rose ve Lisa tarafından giyilen göz alıcı kıyafetler, oyuncuların savaş alanında ışıldamasını sağlayacak. Oyuncular ücretsiz biletlerini on beş Temmuz'dan itibaren oyun içinden temin etmeye başladı ve biletini alan oyuncular konsere katılmak için gerekli olan konser kaynak paketini önceden yükleyebilirler. on dokuz Temmuz'dan itibaren oyuncular P U B G Mobile'da blackpink enerjisini yaşatmaya başlayacak. Oyun içinde sanatçılara ne kadar çok hediye verilir ise, o kadar çok hediye ve promosyon malzemesi görünmeye başlayacak. Ayrıca, sadece oyuna giriş yaparak ya da temalı mücadeleleri tamamlayarak her gün çeşitli özel ödüller kazanma fırsatı olacak. Diğer taraftan bu işbirliği sadece blackpink'in mevcut şarkılarını kapsamıyor. P U B G Mobile için özel olarak tasarlanan ve oluşturulan özel bir parça ve yeni bir müzik videosu çok yakında oyunda ve P U B G Mobile sosyal medya kanallarında yayınlanacak. Gerçek bir görsel ve müzik şöleni ve daha fazlası için takipte kalın. Tencent Games P U B G Mobile Yayıncılık Başkanı Vincent Wang, P U B G Mobile olarak blackpink ile tekrar ortaklık yapmaktan ve muhteşem müzikleriyle oyunumuz arasındaki bağı derinleştirmekten onur duyuyoruz.
İlk oyun içi konserimiz ile P U B G Mobile'ın sürekli gelişen dünyasını daha da genişletecek, BLACKPINK'in geri dönüşüne tanık olacağımız bu işbirliğiyle gelecek yıllar boyunca hatırlanacak çığır açan bir etkinliğe imza atacağız. Battle Royale'de yeni bir çağ başlattığımız için inanılmaz heyecanlıyız. Bu, kaçırmak istemeyeceğiniz bir deneyim olacak dedi. Y G Entertainment ise, dünyanın en iyi grubu BLACKPINK ve Battle Royale türündeki en iyi mobil oyun olan P U B G Mobile arasındaki ikinci işbirliğini bir oyun içi konser ile düzenlemekten memnuniyet duyuyoruz. Hem sanatçılar hem de hayranlar için sınırların ve dil engellerinin ötesinde, yakın bir etkileşim kurulmasına fırsat yaratılmasını umuyoruz. Sanal dünyada düzenlenen bir konser olduğu için müzik ve performansların yanı sıra çeşitli eğlenceler ile hayranlara özel ve ilginç bir deneyim yaşatılacak. Hepimiz BLACKPINK'in gerçek dünyadan farklı olarak çeşitli yönlerinin tadını çıkarabileceğiz, dedi. Yeni temalı oyun modu Antik Gizem, Yükseliş artık oynanabilir olduğundan, parlak ışıkların yerini kısa süre sonra tozlu kum fırtınaları alacak. Erangel, Miramar veya Livik'te dereceli modda temalı haritalara girin ve her maçın başında rastgele patlayan öfkeli kum fırtınası bölgesini deneyimleyin. Bununla birlikte, cesur oyuncular, mağlup edildikten sonra savaş alanına dönmek için her maçta sadece bir kez kullanılabilecek böcek tılsımlarıyla ödüllendirilecek.